Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. E, modelim yeni değil, daha önce kanalımda çekmiştim modelin anlatımını ama şöyle anlatayım arkadaşlar. İlk şu lastiği yaptıktan sonra direkt modeli uygulamıştım üzerine. Yani modelimin görseli yoktu. O yüzden bazı arkadaşlarım istedi ki e, tekrardan görseli olarak e, çeker misiniz modeli diye. Birkaç arkadaşım istediği için modeli tekrardan çekmek isteği duydum arkadaşlar. Şöyle gö- görselini de sizlere göstererek tekrardan modeli videosunu çekmeyi e, çekeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, modelimiz çok güzel ve kreme de çok yakışan bir yelek modeli. Gerçekten çeyizlik yelek modeli oldu. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bilmiyorum. Ben çok beğeniyorum modeli ve krem iple de çok güzel oldu. Ee, diğer iplerle de güzel olur arkadaşlar. Dilediğiniz renkte de çalışabilirsiniz. Ben bu şekilde yeleğimi bir, bir miktar ördüm. Kol kesimine de yaklaştım ama daha henüz e, ayarlamadım kol kesimini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arka kol kesiminde videosunu çekerim. Evet arkadaşlar, modelimiz e, ilmek sayısından bahsedeyim. on dört ve katlarından oluşuyor. on dört artı on dört artı on dört diye. O şekilde ilmeklerini atarsınız arkadaşlar. on dört ve katları diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört model yaptım arkadaşlar. Ben şu kısımları bakın bir, iki diye bu şekilde on dört model koydum. Ben bunu istek üzerine yapıyorum arkadaşlar. Hani e, müşterim bu şekilde istediği için sizler kendi bedeninize, yani kime örecekseniz ona göre ister e, ölçerek yaparsınız, isterseniz bedene göre ilmeklerini ve modeli ayarlarsınız. O şekilde ilmeklerinizi kurabilirsiniz. Yine lastik modelinin yapımı da kanalımda mevcut arkadaşlar. İsteyen oradan da bakabilir veya yorumlar kısmından yazarsanız ben size yardımcı olurum. Lastik yapımının videosunu paylaşırım. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bu arada şiş numaramda şöyle misinalı şiş kullanıyorum yeleğimde arkadaşlar. Şöyle iki buçuk numaralı şiş kullanıyorum. Dilerseniz üç buçuk da kullanabilirsiniz. Tamamen elinizin hani sıkı veya gevşekliğine bağlı. Ee, ben çok Biraz gevşek örüyorum yani. O yüzden iki buçuk tercih ettim. Sıkı ören arkadaşlar, hani elimiz sıkı olur bazen, böyle çok e, sıkı öreriz. Onlar da üç buçuk numaralı te- tercih edebilirler. Ben şimdi yapımına geçiyorum. on dört ve katları dedik. iki model üzerinde çalışacağım. yirmi sekiz ilmek atacağım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ilmekle iki model üzerinde çalışacağız. Şöyle bir tane düğüm atıyorum. Evet arkadaşlar, ilmeğimi, şişimi çıkarıp hemen yapımına geçeceğim. Ben lastik modelini uygulamayacağım arkadaşlar. Direkt modelimin yapımına geçeceğim. Lastiği dediğim gibi e, yapmak isteyen arkadaşlara yorumlar kısmından yardımcı olurum. E, şöyle arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters. Bakın iki ilmeğimi ters ördüm. Bir düz, iki düz, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane düz örüyorum. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki ters. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Bir ters, iki ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek düz. Bakın sekiz tane düz. Bir ters, iki ters, bir de kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki modelin kurulumunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. sekiz tane ters. Yani arka yüzünde gördüğüm şekilde örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz. Bakın burada bir düz, iki düz. Bir ters. Bakın aldığım ilmeği ters örüyorum. iki ters. Bir düz, iki düz, sekiz tane ters.
Kenardaki iki ilmeğim düz, bir de kenar ilmeğim düz örüyorum arkadaşlar. Bakın şimdi modelimin ön yüzündeyim. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters, bir düz, iki düz, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane düz. Bir ters, iki ters. Burada bakın arkadaşlar. Şu aldığımız bir önceki sırada aldığımız ilmekle yanındaki ilmeği ikisini beraber düz olarak örüyorum. Sonrasında bir doluyorum. Bir ters, iki ters. sekiz tane düz. iki ters. Kenar ilmeğim düz. Bakın. Şu ajur kısmı arkadaşlar. Burası da modelimizin olacağı yerler. Şimdi arka yüzünde aynı şekilde gördüğümüz gibi öreceğiz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. sekiz tane ters, bakın iki düz. Orta aldığım ilmeği ters, yanındaki ilmeğim yine ters. Bakın iki tane. Burada iki ilmek düz, sekiz tane ters. Yine kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bu sırada modelimizi uygulayacağız. Bu sırayı da öreceğiz arkadaşlar. Modelimizi arka, yani burayı ben yarım model yapacağım. Arka yüzünde modelimizi uygulamaya geçiyoruz. Şimdi bu sıramızı da aynı şekilde örelim. sekiz tane düz. İlk başta yarım model yapıyorum arkadaşlar. Lastik üzerine, yani şöyle şurayı göstereyim. Bakın şurada olduğu gibi, bakın şu şekilde. Sonrasında tam yapacağız. iki ters. Burada bakın şimdi şöyle burada dolama yapıyorum. Bu ortadaki ilmeğim ve aldığım ilmeği ikisini beraber düz olarak örüyorum. iki ters, sekiz tane düz.
Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle sayalım. bir, ilk baştaki ilmeğimi saymıyorum. bir, iki, üç, dört. dört model yaptık. Pardon, sıra yaptık. Şimdi arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki düz. Bakın bir tane ters örüyorum. bir, iki tane doladım. Bir ters, iki doladım. Bir ters, iki doladım. Bir ters, iki ilmek doladım. Bir ters, iki ilmek doladım. Bu şekilde sekiz ilmeğimi bakın bu şekilde örüyorum. Şöyle iki doluyorum, bir ters, iki doluyorum, bir ters. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters. Bir, iki düz. Bakın ters ilmeğimi ördüm. iki defa doladım. iki doluyorum, ters örüyorum. Her arada iki defa doluyorum arkadaşlar. Bakın. Sonrasında bir düz, iki düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi ön yüzündeyiz. Bakın şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters. Bakın şimdi bu en baştaki ilmeğimi alıyorum. Doladığım ilmekleri bırakıyorum. İki ilmeğimi, ikinci ilmeğimi aldım. Doladığım ilmekleri bıraktım. Yani ördüğümüz ilmekleri alıyoruz. Doladığımız ilmekleri bırakıyoruz. Bakın bu şekilde sekiz tane ilmeğimi alıyorum. Bakın şöyle bir, üç, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmeğimi şu şekilde diğer şişimi içinden geçiyorum arkadaşlar. Şöyle dört ilmeğimi bölüyorum. Bakın dört ilmeğim önde, dört ilmeğim arkada. Şöyle diğer dört ilmeği içinden geçiriyorum. Öndeki dört ilmeğimi arkaya. Şöyle bakın yönü bu şekilde arkadaşlar. İçinden aldığım ilmeğin şöyle çeviriyorum. Sonra şişime takıyorum ve sırasıyla düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın şöyle.
Bir ters, iki ters. Burada yine bakın iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir tane doluyorum. Yani bir bu sırada bakın burada doladık. Bir üst sırada burada. Şimdiki sıramızda burada. Yani çaprazlı olarak dönüşümlü olarak dolama yapıyoruz. Arttırma. Sonrasında iki tane ters. Bakın yine aynı şekilde ördüğüm ilmekleri alıyorum. Doladığım ilmekleri bırakıyorum. Bakın sekiz tane ilmeğimi bu şekilde topluyorum arkadaşlar şöyle. Bakın. Sonrasında içinden geçiyorum. dört ilmeğimi önde, dört ilmeğimi arkada, bakın şöyle. Arkadaki ilmekleri içinden geçiriyorum. Bakın. Diğer dört ilmeğimi öne aldım. Şöyle yönünü değiştiriyorum. Ters olmaması için. Sırasıyla düz olarak örüyorum. sekiz tane ilmeğimi ters olarak, pardon düz olarak örüyorum. Şöyle bakın. Sonrasında iki ters, bir düz. Şimdi arkadaşlar modelimin arka yüzündeyim. Pardon. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz, bir ters, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane düz, pardon ters, şöyle iki tane düz. Aldığım ilmek ters, yanındaki ilmeğim ters bakın. Bir düz, iki düz, bir ters, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ters, iki tane düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şimdi modelimizin ön yüzündeyiz arkadaşlar. Şöyle e, düz olacak şekilde, yani bu sırayı da beraber yapalım. Bu sıramızı yaptığımız gibi bir, iki ters, bir düz, iki düz, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz, iki tane ters. Burada yine bir doluyorum. iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. iki tane ters, sekiz tane düz.
iki tane ters. Yine arka yüzünde de aynı şekilde gördüğümüz gibi, yani şu bu en son sırayı ördüğümüz şekilde arkadaşlar. Bakın bir, şöyle sayayım bakın. bir, iki. Bu üçüncü sıramız. Bu şekilde yedi sıra örüyoruz. yedi tane düz. sekizinci sıra arka yüzüne denk gelecek. Oraya kadar yapıp geliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci ilmeğimiz şişimizde. Arka yüzünden sekizinci sıradayız. sekizinci sırada modelimizi uyguluyoruz tekrar. bir, iki düz. Bakın bir ters, iki defa doluyorum. Bir ters, iki doladım. Bir ters, iki doladım. Bakın iki doluyorum, bir ters. iki doladım, bir ters. Bu şekilde yine şöyle işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters, bir düz, iki düz. Bakın ters, iki doluyorum. Bir tane ters örüyorum. iki ilmeğimi iki ilmek doluyorum. Kenardaki iki ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi de yine düz olarak örüyorum. Bakın şöyle ön yüzüne geldik. Burada tekrar yine modelimiz devam ediyor. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bakın ördüğüm ilmekleri alıyorum. Doladığım ilmekleri bırakıyorum arkadaşlar. Bakın sekiz ilmeğimi aldım bu şekilde. Şöyle yine aynı şekilde çaprazda dördünü içinden alıyorum. Diğer dört ilmeğimi de şöyle yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. Düz olarak örüyorum. iki, üç, dört. Kalan dördümü de örüyorum. iki, üç ve dört. Bakın şöyle iki tane ters, Burada iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir defa doluyorum. Bir ters, iki ters. Yine burada aynı işlemi yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel oldu gerçekten. Bu arada bu şiş numaram da üç buçuk numaralı arkadaşlar şişlerim. Ee, ve bununla da gerçekten çok güzel oldu. Yani çok da büyük olmadı ve çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. Eğer e, bu şekilde beğendiyseniz üç buçuk numaralı şişle de örebilirsiniz. Bakın muhteşem oldu. Şöyle göstereyim. Bakın bu iki buçuk numarayla örülmüş. Bu da üç buçuk. Tabi biraz daha büyük atıyor gördüğünüz gibi. Bakın şöyle. Ee, yarım fark, e, arada fark var. Yarım dört ilmek diyelim. Dilerseniz üç buçukla da örebilirsiniz. Yani e, görselde gördüğünüz gibi bu şekilde hangisini yapmak isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmından sorarsanız, ulaşırsanız seve seve yardımcı olurum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.